İzmir Ekonomi Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Endüstriyel Tasarım Bölümü mezunu ve öğretim görevlisi Deniz Karaşahin, tasarladığı alçı modeliyle kırıkların tedavisine yeni bir boyut kazandırdı. Karaşahin, 3 boyutlu yazıcı teknolojisini kullanarak kişiye özel ürettiği alçı modeliyle kırık tedavisini %40 kısaltıyor. Tasarımı hakkında bilgi veren Karaşahin, alçının kaşıntı ve kötü kokuyu engellediğini, denize girmekte de engel oluşturmadığını kaydetti.
Tasarımın oluşturulmasında birkaç aşama var. Temel aşama vücut geometrisinin çıkartılması. Bunun için 3 boyutlu tarayıcılar var. 3 boyutlu tarayıcı ile alçılanmak istenen uzuv taranıyor. 3 boyutlu yazıcılara gönderiyorsunuz. Oralarda yaklaşık 3 saat içerisinde şey çıkıyor, alçı çıkıyor.
Karaşahin, alçı modelindeki deliklerden kemiğe ultrasonik titreşimler gönderildiğini, bu sayede iyileşme sürecinin kısaldığını söyledi.
Ultrasonik frekans veren alet var. Onu da zaten delikler üzerinde kemik ihtiyaç olan yere, yani kırığın olduğu yere bağlı olarak siz takılacağı yüzeyi oluşturabilir, oradan da takabiliyorsunuz. Ses dalgaları yaklaşık olarak 15 senedir üzerinde çalışılan bir teknoloji, medikal bir teknoloji. Belirli frekansta ultrasonik ses dalgası ile kemik dokusunu uyarmayı, bu uyarılmış kemik dokusunun da aşağı yukarı %38'ler civarında daha hızlı iyileştiği saptandı. Bu teknolojinin yaygın olarak kullanılmamasının sebebi kırılan yer alçı ile kapatıldığı için direkt olarak ulaşılamıyor olması.